Bir önceki videomda iyi huylu tiroid nodüllerinin belli aralıklarla takip edilmesi gerektiğinden söz etmiştim. Bu videoya birçok soru geldi. En sık sorulan 3 sorunun cevabını burada vermek istiyorum. Takip sıklığı nodülün boyutu, sayısı, hastanın yaşı gibi birçok faktöre bağlı olarak değişir. Ama bu süre 6 aydan kısa olmamalıdır. Tiroid nodülleri hızlı büyümez. Bu yüzden çok sık kontroller yapılmasının hiçbir anlamı yoktur. Kontrollerin esası ve ilk basamağı ultrasondur. Hastaya önce ultrason yapılır. Eğer ultrasonda nodülün özelliklerinde değişiklik yoksa kan tahlillerine gerek yoktur. Bakın burası çok önemli. Birçok hastanede hemen T3, T4, TSH isteniyor. Eğer ultrasonda nodülde, tiroid bezinde değişiklik yoksa kan tahlili yaptırmanın hiçbir anlamı yoktur. Her kontrolde biyopsi yapılmayacak. Böyle bir şey yok. Eğer ultrasonda nodülde kötü yönde bir değişim görülürse, belirgin bir çap artışı, kireçlenme gibi biyopsiye gereksinim doğabilir. Ancak nodülde kötü yönde bir değişim yoksa biyopsinin hiçbir anlamı yoktur. Son olarak şunu belirteyim. Nodül takibini sadece bir doktorun yapması gerekir. Her gittiğinizde sizi başka bir doktor görüyorsa, muayene eden başka, ultrason yapan başka, karar veren başkaysa olmaz. Bu doğru bir takip değildir.